Merhaba arkadaşlar, bu videonun tamamen istek dışı, istemsiz ve canınız sıkıldığınızda izlemek için yapılmıştır. Ve bu videoda dertlerinizi yakmanız için yapılmıştır. Yorumlarda tartışarak dertlerinizi yakabilirsiniz. Hepinizin video dertlerinizi dinleyecek ve elimden gelen yardımı yapacağımdır. Nem nem nem. Hadi açıl. <clears throat> Yani bu papağan. Arı çıksaydı keşke. Hmm. Wow. Devam et. Senin küçük piso. Lan lan lan. Ana horoz şahini varmış. Hüs. <laughs> Aa, şu ekmek kedi var. <gasps> Yaralı kedi. En sevdiğim festival kelebeği. Kerkük ve panda da çok güzel. Keropip sis tuzu ne ya? Evet, ben şunu alalım. Merhabalar. Belki de ciddi ciddi bakışacağız. Ah, selamun aleyküm. Evet ben. <laughs> Altın rengi çok güzel gözüküyor. Yeni ev satın alacağım ben ya. Aa, dinozor evi. Bakayım. Fosil ev kaç T L? seksen. Hmm. Çok tatlıymış. Çok beğendim orada. seksen elmas pahalıymış. Büyük kule. Hay anasını. Tapınak evine bayılıyorum ama. Peki. Çok şu, şu gökkuşağı çok güzel. Galaksi evi. Wow. O M G. Şimdi kontey ev aldım ben, konteyner. Ya fosil ev de çok tatlı gözüküyor. Yani tatlış tatlış, ben sevdim. seksen T L ama pahalı ya. Mahalle evi.
Ya bu, bu ne ya? Örümcek ev ne? Çok büyük. Mobilya sınırı üç yüz elli. Kat iki. Oda on. Arazi yuvası bir. Fasulye evin arazi yuvası yine bir. Bu çok tatlı ya. Alıyorum. Yepi yepi sen sen. Geç geç. Aman aman. Wow, seksen T L harcadığım şey dört T L veriyor. Hayatımda gördüğüm en iyi şey. Fasulye evimiz hayırlı uğurlu olsun. Merhabalar, merhabalar. Hadi gidip her şeyi düzenleyelim. Wow, merhabalar. Çok tatlı evim. Şimdi burayı kesinlikle salon yapıyorum parti için. Burası mutfak alanı mükemmel gözüküyor. Burası da e, arkadaş evi olsun. Şu kat benim odam olacak. Çıkalım şöyle. Burası da benim odam. Böyle camdan bakalım. Hadi başlayak. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Böyle iki, iki kat varımız var. Hem de şöyle. Önce bizim elektronik aletler. Şunu şuraya koyak. on iki bin T L'ymiş. Şimdi her şeyi de ona göre yerleştirelim. Bir şöyle koyalım. Bir böyle. iki bin T L. Tabii tabii tabii. Bir böyle. Mük mük. Pufumuz yok. Yatağımız. Tamam. Şimdi şuraya misafir odası olduğu için tabii ki de bunu koyacağım. Yani bir de ona mı para harcayacağım? Ah. Yamuk koydum. Hı. Şimdi masalarımız. beş tane masa ne alaka mı? Şöyle biraz yaklaşalım. Bir masa şuraya koyalım. Şöyle bekle. Dur kanka bir gitsen. Şöyle biraz açalım sizlere. Madem beş masamız var, güzel donatalım o zaman. Hop hop. Şöyle koyayım bunu. Çünkü neden olmasın. Şunu şöyle koyayım. Ah. Ben dijital mutfak satın alayım bir de. Hı. Mükemmel. Harikulade. Hı. Şimdi dur şunu şuraya koyalım. Şimdi sandalyelerimiz sonra kalabilir. Süpürgemi şuraya koyayım. Bu süpürgeye bayılıyorum. Kedi gibi gözükmesi. Kuyruğu oynuyor ya böyle bıcı bıcı bıcı. Yani bu kocaman şey de. Şu altıma aşağıya koyacağım. Bunu ben ilk başta oturabiliyor diye almıştım.
Oh, dance dance dance. Tık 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 tık. Miko. Sana tık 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 yukarıdaki. He, fena olmadı. elliymiş bu da. Gel bakalım. Bir televizyonu da şuraya koyak. Çünkü televizyonu koyacak yer. Aa dur, bunu benim odama koyarım. Çünkü zenginliğimizi belirtmemiz lazım. Şu gardırop. Gardırop. Gardırop yanlış. Gardırop yanlış. Gardırop doğru. Bu gel. Satın almadım değil mi hiçbir şey? Heh. Kanka sen şöyle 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 şöyle. Dön. Burada böyle sakla. Bir de banyo da satın alayım ben. Şimdi evet, daha bitmedi tabii ki de. Şimdi nereden satın alınıyordu? Dijital falan. Kaç T L'ymiş bilmiyorum. Şık dino paketi. Ana dino diye bir şey gelmiş. Yeni güncelleme gelmiş, benim haberim yok. Sahibi yoksa. Aa, dino mini paket. Tutulabilir uçan dino. Oh, çok güzel. Kesinlikle istiyorum bunu. Harika gözüküyor. Harika gözüküyor. Ben bunu satın almamış mıydım ya? Aa, Mecha Dino geri gelmiş. Oynayan full gitti sandım ağaç. Yok, ben fosil evimde mutluyum. Küçük küçük ama çok güzel gözüküyor. Rahat kıyafet. Allah Allah. I wanna see you dance. yüzde elli off mu? iki yüz elli T L miydi? Kazıkçılar. Araçlarımızı geçiyoruz. Sürpriz kutumuzu geçiyoruz. X'de. Allah Allah. Ananı. Hmm. Nereden alınıyordu o paket ya? Benim kafa gitti. Bu değil. Hmm. Hayvan meslekleri de çok güzelmiş. dört gün sonra bitecek. Kaç T L? yüz yirmi beş tanesi. Hı? on üç T L mi? Okul mini paket için mi?
Abi mutfak nerede? Ay bunu da satın almak istiyorum da şunun param bitti. Hayır, yanlışlıkla girme. Oh. Şimdi o devasa paket. Benim param bu kadar değil. Ağaç ev. Paklı pakalı. Aha buldum. Modern mutfak on tane mi? yirmi bin. Ucuzmuş al. Tamam tamam hadi uzatma. Yeni büyük ev satın aldığımda şey yaparım. Modern oturma odası. Uzay tümü figürist. Heh, banyo. Banyo. Niye on tane veriyorum abi yani sen de. Hı, alman gereken. Tamam tamam hadi git. Ne var ya? İki mobilya. <laughs> O sırada yetmiş beş tane mobilya alan ben. Orada biri mi var lan? Allah belanı versin kaç orada. Yeah. Yeah. Only one hurt like me. Only one hurt like me. Tamam tamam uzatmıyorum. Devam ediyorum. Merhabalar. Merhabalar. Evet artık on bir tane masam var. <laughs> Ben niye psikopatım? Aradığım da buydu. Nasıl olması lazım lan bu şimdi? Şöyle olacak. Şimdi parti Heh, parti için aradığım bu. Koy. Koyma. on tane de şundan. Niye? Psikopatım. Hayır, sadece iki kere üst üste yüz T L çıkardığım için artık sadece bunu kazanıyorum. Ve ben birkaç tane satın aldım. Birkaç tane opsiyonel. Evet. Günaydın, geç uyudun ama bitmedi. Bunlar birbirlerine ateş ediyor. Çanakkale Savaşı. Bunlar da burada oturanlar ateş ediyor. Kalkın dans edin diye. Biraz küçük geldi bu ev sanki. Bunu nereye koyayım lan ben?
Yarın daha büyük bir ev satın alırım. Koy şunu. Şunu da tam şöyle. Hiç geçemeyeyim. I wanna see you. Göklerde. Havada uç. Canım istiyor. Altıncı yıl dönümümüz kutlu olsun. Havuzum varmış benim. Daha büyük ev istiyorum. Bu çok küçük oldu. Çık. Sevmedim ben bunu. Yeni ev satın alacağım. Para pek de götümde değil. Zaten aldıkça alıyorum. Ne haberler? Evim beş like almış. Fasulye zaten boktandı. <sighs> Daha büyük tek odalı ev. Hayır. Örümcek evine kadar. İşte böyle bir şey lazım bu kadar. yetmiş bin. Hı. Ama ya görünümü kötü bunun da. Kulüp evi. Oha. E, küçücük bu şey. Kalbim kırılıyor her gördüğümde. Çok güzel. Harika. Mükemmel. Abi param olursa kesinlikle bu evi alacağım. Ama param yok. Büyük kale. Şey. Biraz büyük değil mi? Tamam tamam. Örümcek evini alacağım. Büyük ve güzel çünkü. Hayırlı uğurlu olsun. Geç. Geç. Çok da götümdeydi ev satın almak. Dört ayak eksik. Harika. Başka örümcek evi olan var mı benden başka? Bir güzelmiş aslında şurada. Her neyse. Na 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 na. Paramın amına koyduktan sonra geldim. Merhabalar. Önce duvarları yapacağım. Çünkü çok çirkin gözüküyor. Bakayım. Harika. Ağlayacağım. Tamam, yukarı çıkalım. Niye böyle oldu bu ya? Çok rahatsız etti beni. Şöyle olsun. Şunlar da şöyle olsun. Şu anda full sallıyorum bu arada. Gözüm kapalı seçiyorum. Hmm. Dur şuraya gideyim. Yok değil mi orada bir şey? Dur gözümü açtım. Hı? Hı hı. Hmm. Hı hı. Hı hı. Harika. Şimdi zemin katı ne duvarları yapabilirim. Bunlar böyle olsun. Şöyle. Buraya kesinlikle evcil hayvan odası yapacağım. Dur lan, evcil hayvan odasını böyle yapacağım. Sen değil amına koyayım. Ya ne oluyor ya? Ben bunu istemiyorum ya. Bunu istiyorum. Hayır, hayır.
Yıka. Allah Allah. Çok da güzelmiş bu. Ama bunlara bunları ekliyorum çünkü psikopat. Oldu. Şimdi üst kata çıkalım. Butonlarımızı şuraya ekleyek. Geri kalanlar, bunlar da çok tatlı duvar renkleri ama şunu şuraya yapayım. Bu misafir odası olsun. Benim odamın neresi olacağını tahmin ettiniz herhalde. I wanna see that. Bayıldım. Düzenlemeye devam et kanka. Düzenlemeye devam et. Tamam. Aa, bebeğim benim. Şimdi de parti alanımız. Oturma odası satın alayım bir de ben ya. Her şeyi harcıyorum. Bölümüne hoş şef paketi. Master Chef. Lan! Böyle bir şey mi varmış? Sadece seksen beş T L'ye mi? <laughs> Şu anda hayal kırıklığı yaşıyorum. Bir saniye bekleyin. Tamam geldim. <laughs> Abi neredeydi o şeyler ya? Hep kaybediyorum. Oturma odası satın almak istiyorum. Malım çünkü. Hayır, sadece her şeyi satın almak istiyorum. Bebek saçı fiyonklu. Nare mi fa sol la si do. Evet, mükemmel sesimi gördüm. Abi nerede bunlar ya? Bu mu? Oha lan güzelmiş bu da. Bu mu? Hayır ya. Her seferinde şey oluyor. Abi çok güzel. Yaz mobilya paketi saçma. Küçük balık seti. Pahalı. Pahalı eşittir ben. Bu neymiş? Popstar seti. İkisi de çok salakça gözüküyor. Pardon ben şey ben, ben, ben sadece ben, ben, ben şey, lütfen abonelikten çıkmayın. Daha yeni elli oldum. Var ya, annemler gelecek. Bu kız kendi kendine konuşuyor diyecekler. O sırada video çekiyorum ben. Şu anda beni duymadığınıza yüzde yüz eminim.
<laughs> Nerede? Ana bu neymiş? En sevilen vatandaşlarımızın tarzı. İşte yeni görünüm pizza kay. Ablacım ne yapıyorsun? Bu benim kıyafetimi çalmış. Kıyafetimi çalmışlar. Sizi küçük or. I wanna see that. I wanna... Oh, oturdum. Nerede bu? Buldum sonunda. Evler. Modern oturma odasında bir bok göremiyorum. Figür banyo. Aldım ben bunu. Figür bahçe. Ay kusasım geldi. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Alıyorum. Kaç T L'ydi? on bin. Parasına bakmadan aldım. Merhabalar. Dört elmas. Evet artık yapabilirim. Paramın amına koyduktan sonra şu kısmı oturma yeri yapacağım. Evet bu şeyi seviyorum. Koltuğu. Şu koltuğu da şuraya. Kim var lan orada? Of abi ben sesler duyuyorum. Ben iyice paranoyak oldum. Geldik benim favoritime on tanesi. Sanki geleceklermiş gibi. Evet böyle dizeceğim. Evet velilerim hoş geldiniz. Çocuklarımız hakkında konuşmaya başlayabiliriz. Hepsini hayatlarında berbat etmeyi. Abi şuraya saniye falan açsaydınız bari. Canım sıkılıyor böyle. Lan! Orospu çocukları. Dikkat küfür içerir. Lan! Gel şuraya. Seni küçük pislik. Dur lan sen hala izliyorsun ve abone olmadın mı? Bitti. Oha! on tane bundan almışım. Oğlum ben psikopatım ya.
Şaka maka psikopatım ben. Bari şuraları dizeyim de ayıp olmasın. Ama şey elektronik alet. on tane şu lanet olası şeyden koyabilirim. Duyun, duyun. Şurada oturanların kulağı sağır olsun. I wanna see you dance. Oğlum kapımı çalıyor lan. Ben iyice paranoyak oldum ha. Akşamları sesler duyan ilk, duyan ilk insan. Sen kal orada kanka. Dön dön. Harikulade. Abi kocamanmış bu. Ben bayıldım buna vardı. İyi ki bu evi satın almışım. Evin çıkışı nerede? Abi ben evin içinden sesler duyuyorum ya. Bir şey diyeceğim, bu korku temalı bir şey değil ki amına. Ay benim canım süpürgem. Seni kendi odama mı alsam? Evet, hayvan oğlu hayvanın gibi kocaman şeyimizi de şuraya koyduk mu? İnsanları kulağına sağır etmek için şuraya da hoparlörler koyduk mu? Bence tamamdır. Daha bitmedi oğlum, ne çıkıyor amına. I wanna see you dance. on beş tane olduğuna göre X X X X last masamızı yapmaya başlayabiliriz. Annemler de gelip sus amına koyayım demeye demeden. Evet, şu anda bunu akşam on bir sularında çekiyorum. Niye sularında diyorlar ki? Suda mı yaşıyoruz yoksa? Yani dünya oks, e, dünyanın üçte dörtte dört müydü lan? Beşte miydi? Kaçta kaç suyla doluydu lan? Abi benim matematik gitmiş, ölmüş benim matematik. İnsanlar şöyle şov yaptık mı? Bence hazırdır. Mutfak eşyaları. <laughs> Niye on tane buzdolabı var? Niye on tane buzdolabı var? Sen satın aldın ya abla. Doğru. <laughs> Pasta, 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 pasta. P K Z D'nin altıncı yıl dönümü kutlu olsun. Bu video zaten ona özel. Yoksa benim hangi güç böyle yerimden kaldırıp bunu yaptıracak? Ümiko.
L. X-Large olacaktı. Yok. Aa evet, Maya ile görüşmemiz. Maya A F K iken bu arada bu. Aa! Kesinlikle kendi odama koyacağım. Ne şey yapmayın. Bana ne, bana ne, bana ne. Bana ne, kendi odama koyacağım. Bana ne. elli altı tane bitki almışım. Abi ben ha, ben cidden psikopatım artık. Banyo eşyalarımızdan da en az yirmi beş tane olduğunu. Abi canım sıkılıyor. Ne koyacağım şimdi ben buraya? I wanna see you dance. İşte bu yüzden aldım bu evi. Diğer evde hiçbir yere, hiçbir yere bir sığ-, sığdıramamıştım. Tamam, herkese şöyle doğum gününüz kutlu olmasın amına koyduğum orospuları yaptıktan sonra. <laughs> Abi delirmeye başlıyorum artık ben. Akşamları herkes uyuduktan sonra video çekmekten nefret ediyorum. Ama ellinci aboneye özel bu lanet olası şeyi şey yapıyorum. Şeyi şey yapıyorum. <laughs> Evet, her şeyi rastgele yerlere yerleştiriyoruz. Son bir tane kaldı. Ve o lanet olası şey de burada. Oldu. <laughs> Dur. Bunun şeyi ne? Bu ne? Üf, canım sıkıldı. Merhaba unicorn. Keşke eşyalarımız böyle kalsa. Yani diyelim yeni bir ev satın aldık, onu dizdik. Diğer evimize girdiğimizde o, o hala orada kalsa. Anlamadın değil mi? Ben de anlamadım. Terlemeye başladım. Camım da açık oysa ki. Ne gülüyorsun lan, senin camın açık değil mi? Aslında gülmedin ama ben yani artık paranoyak olmaya başladığım için.
Dönme şeyi olmadı. Dönme şeyi yok. Yalnızlığın tadını çıkartıyorum. Havuz da koyalım. Şuraya bir de havuz koyalım. Hmm. Mük mük abi. Evet. Sadece bir tane bu, bir tane şu, bir tane de bu. Evet. Onları şey ayırmadım. Başka ülkeler yok. Temel ülkeler saçma sapan. Bu da yok. Parti için her şeyi koyduk zaten. Şu, aa şöminem varmış lan benim. Niye dön döndüremiyorum? Biri bana bunu açıklamayacak mı? Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna buraya, buraya geldik. Üst katı da yapacağım. Ama çok yoruldum ve uyumam lazım. Bu yüzden part ikide görüşürüz.